Merhabalar, bel fıtığı ameliyatı oldunuz. Ondan sonra ne yapılmalı ya da ne yapılmamalı, bu konu üzerinde biraz sohbet edelim. Bel fıtığı tedavisi oldukça riskli, tecrübe gerektiren bir işlem. Fakat her türlü iyi ameliyata rağmen bazen ameliyat sonrası yapılan yanlışlarla her şey boşa gidebiliyor. Ameliyattan çıktınız, yatağınıza alındınız. Acaba hangi pozisyonda yatmak iyi? Sıklıkla biz erken dönemde sırt üstü yatın isteriz. Ama en iyi yatış pozisyonu yan, tam yan yatar pozisyonda bacaklarımızı karnımıza çektiğimiz böyle anne karnı cenin pozisyonunda yattığımız pozisyondur. Ayağa kalkma ve yürüme ise artık birçok tedavi yöntemi olduğu için bel fıtığı tedavisinde farklılaşabilir. Örneğin mikro cerrahiden 5-6 saat sonra, endoskopik cerrahiden 1-2 saat sonra, lazer ya da ozonla bel fıtığı ameliyatlarında ise 15-20 dakika sonra hastamızı ayağa kaldırıp mutlaka yürütürüz. Mikro cerrahiden sonra bir gece hastanede yatmak yeterliyken endoskopik cerrahi, lazer ve ozonla ameliyatlarda ise hastanede yatışa bir gerek yok. Ameliyat sonrasında mikro cerrahide 1-2 gün, belki 2-3 gün diyeyim hadi, bir ilaç kullanımı söz konusu. Endoskopik cerrahi ve lazer, ozonda bir ilaç önerimi yapmıyoruz. Evde sıklıkla istirahat edin isteriz ama bu sürekli yatmak anlamına gelmemeli. Mikro cerrahiden sonra bir hafta boyunca günde en az 4-5 kez ev içi yürüyüşler olmalı. Örneğin tuvalete gittiniz, hemen yatmayın, yürüyün, yemek yediniz, bir evi dolaşın. Bu minimum 4-5 kez olmalı. Endoskopik cerrahi ya da lazerde zaten böyle bir kısıtlamamız yok. İşlemden hemen sonra yürüyüşe geçebiliyorsunuz. Korse mesela bel fıtığı ameliyatlarından sonra genellikle korse önermeyiz. Fakat bazı bel fıtığı ameliyatları ikinci, üçüncü kez olmuş olabiliyor. Öyle durumlarda koruyucu amaçlı belki 1-2 hafta korse olabilir. Sıklıkla bel fıtığı işlemleri temiz yaralar olduğu için evde bir pansumana da gerek yok. Belki ilk ameliyat gecesinden sonraki gün bir mikro cerrahide tek bir pansuman yeterken endoskopik cerrahide ve lazerle ve ozonla yapılan ameliyat işlemlerimizde bir pansumana ihtiyaç yok. Banyo için ise mikro cerrahiden sonra bir hafta boyunca yaraya su değmesin isteriz. Fakat bu banyo yapamayacağınız anlamına gelmiyor. Temiz yaraları su geçirmez bantta kapattığımız için banyo yapabilirsiniz. Yani banyoda bir kısıtlamamız olmuyor ama üzerine su gelmeyecek şekilde değerlendiriyoruz. İster bel fıtığı ameliyatı olun ister olmayın ama ağır kaldırmayı önermiyoruz. Özellikle bel fıtığı ameliyatı olmuş kişilerde mikro cerrahide olduysanız hele hele hiç önermiyoruz. Çünkü erken dönemde ortaya çıkan tekrar ameliyatların en önemli sebeplerinden bir tanesi de ağır kaldırmaktır. Araç kullanma işi mikro cerrahide en az 15 gün hiç önermiyoruz. Endoskopik cerrahi ve lazerde hemen kullanabilirsiniz. Bunda bir sorunumuz yok.
Çalışma hayatına geçiş mikrocerrahide bir 15 gün bekliyoruz. Tavsiyemiz bir aydır ama 15 günden sonra çalışma hayatına geçebilirsiniz. Aslında bu ne iş yaptığınızla da direkt alakalı bir şey. Ama genel kanı açısından önerimiz mikrocerrahide en az 15 gün bir işe gitmeyin isteriz. Endoskopik cerrahi ve lazerde hemen ertesi günde işinize gidebilirsiniz. Yine çok merak edilen sorunlardan bir tanesi de cinsel hayatla ilgili. Mikro cerrahiden sonra 15 gün bir cinsel hayata ara verilmesini tavsiye ederiz. Endoskopik cerrahide ya da lazerde böyle bir zorunluluk yok. En önemli şey ise onu biraz sonra bıraktım, egzersiz yapmak. Biz mikro cerrahiden sonra hastamızı bir hafta sonra kontrole çağırırız. Yara iyi ise hafif egzersizler başlar. Birinci ayda ise biraz daha zorlayıcı ağır egzersizlere geçeriz. Endoskopik cerrahide ve lazerde ise 2 gün sonra hastamızı çağırıp egzersize başlatıyoruz. Bel fıtığında belki en korkulan şeylerden bir tanesi tekrarlama riski, tekrar tekrar ameliyat olma ihtimalleri. Eğer siz bu hastalığın bir daha size gelmesini istemiyorsanız güçlü karın kaslarına, bel ve sırt kaslarına ihtiyacınız var. En iyi önlemi siz kendiniz alabilirsiniz. Mutlaka ve mutlaka bel fıtığından sonra yapılması gereken en önemli şey egzersizlerdir.